Evet, herkese merhaba. Kripto analizi yapacağız. Öncesinde hemen bir duyuru yapayım. Kripto ile alakalı H G V Trade sitesine abone olmayabilirsiniz. Fakat biz birçok insanın zarar ettiğini, bu konuda mağdur olduğunu duyunca açıkçası bir karar aldık. H G V Trade'in içerisinde özellikle kripto bölümüyle e, ilgili kriptonun e, asıl hocası diyelim, Umut hocamızdan rica ettik. Bir Telegram adresi açtık. Bu linki aşağı atacağım. Tamamen ücretsizdir. Umut Hoca kendi açtığı işlemlerde işleme giriş seviyesini, işlemden çıkış seviyesini ve bunun dışında kripto ile alakalı H G V Trade sitesinden bazı analizleri burada paylaşacak. Bu grup tamamen ücretsiz olacak. Tamamen sizlerin faydalanması açısından açtığımız bir gruptur. Linki açıklama bölümüne bırakacağım. Oradan bu grubun içerisine dahil olabilirsiniz. Umut Hoca'nın işlemlerini görebiliyorsunuz. Şu an ekranda gösterdiğim gibi bunların hepsi doğrudan doğruya Umut Hocamızın açtığı işlemler. Bunun dışında birçok analiz var. Bu gruba dahil olup bu grubun içerisinde en azından üye olmasanız bile size bir katkı sağlamaya çalışıyoruz. Umarım faydası olur. Dediğim gibi açıklama bölümünde Telegram adresini bırakacağım. Kripto ile alakalı bu bölüme dahil olabilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, e, gelen istekler doğrultusunda bugün e, Hektaş ve e, Kordsa hissesini inceleyeceğiz. Öncelikle e, Hektaş hissesine bakacağız arkadaşlar. Grafiğini açalım e, ve incelemeye başlayalım. E, fiyat çizgisini kaldırıyorum kafamız karışmasın diye. Yazıları da telefondan inceleyen arkadaşlar için büyütüyorum rakamlarımızı ee, ve incelemeye başlayalım. İlk önce her zaman yaptığımız gibi H G V Trade lazerimizi grafiğin üstüne atıyoruz. Bize trendin yönünü ve kuvvetini açısından yardımcı olması için, e, fikir vermesi için inceliyoruz. Şu an e, güçlü de gözüküyor fakat e, yatay bir konumda uzun zamandır lazer e, ve fiyat da e, lazerin altına gelmiş. E, bu lazere e, takip etmek lazım. Fiyatın e, lazerle boğuştuğunu görüyorum burada. E, buna dikkat edelim ve hemen e, incelememize devam edelim. İlk önce ne yapıyoruz? Uzun vadeyi açıyorum. Lazeri kaldırıyorum kafa karıştırmasın diye, üst üste binmesin diye. Ve burada ilk zaten e, dikkatimi çeken yer benim otuz nokta otuz yedi Ghost Fibo ana direnci arkadaşlar. Yani burada e, fiyat bayağı boğuşmuş. Şu an ilk ilk dikkat edeceğimiz nokta kesinlikle otuz otuz yedi. Nasıl dikkat edeceğiz? Fiyat altında mı yer edinecek? Üstünde mi yer edinecek? Yani burada bir fiyatın karar vermesi önemli. Bizim e, pozisyonumuz açısından karar vermesi kesinlikle önemli. otuz otuz yedi bölgesinde arkadaşlar. Burada yani bunu milimetrik olarak almayın, bir bölge olarak alın. İlk dikkat edeceğiniz yer burası. E şimdi ne yapalım? İki ihtimalle konuşalım. Bu bölgenin altında kalırsa nereye dikkat ederiz? Üstünde kalırsa nereye? E bunun için ne yapıyorduk? Hemen zoom yapıyorduk yakından incelemek için. Ghost Fibo orta vadeyi ekliyorduk grafiğimizin üzerine. Şöyle de büyüteyim. Ee, daha rahat gözüksün. Şimdi e, ilk önce arkadaşlar fiyatımız şu an e, otuz otuz yedinin ana direncin altında. Burada ilk dikkat edeceğimiz yer neresi? Ghost Fibo ara destek yirmi dokuz yirmi noktası. Burayı zaten bir aşağı denemiş, e, destek almış, geri geri çıkmış. E, fiyatımız buralarda gezinebilir. Burada ilk dikkat edilecek yer yirmi dokuz yirmi olacaktır destek. Aşağı kırdı, burada kaldı dersek e, artık son e, desteğimiz olarak yirmi sekiz kırk yedi önemli bir rol oynayacaktır arkadaşlar. Bu, bu bölgeye e, dikkat etmek şart. E, bu bölgeyi de aşağı kırarsa bu sefer arkadaşlar çok dikkatli olun. Çünkü gözünü Ghost Fibo ana destek yirmi beş kırka dikme ihtimali mevcut. Burada büyük bir marj var. E tamam, aşağı gitmedi. E, yukarı gidecek ise, gitmeli ise e, nereye dikkat edeceğiz? Kesinlikle ve kesinlikle her zaman söylediğim gibi videonun başından beri otuz otuz yedi bölgesini kesinlikle arkadaşlar yukarı kırması şart. Bu nasıl bir kırış? Kesinlikle hat, böyle bir kırış değil. Uzun barlarla kırmasını istemiyoruz. Hatta burada güzel örnekleri var. Bakın sonra nasıl aynı şekilde geri e, gelmiş. Aynı şekilde arkadaşlar. Yani buraları biz sindire sindire geçsin istiyoruz. Sağlıklı bir hareket olacak ise. Fiyat otuz otuz yedinin üzerine gelir ve burada kalıcı olursa bu sefer inceleyeceğimiz yer Ghost Fibo ara direnç, ilk direncimiz otuz bir on iki bölgesi olacaktır.
otuz bir on ikiyi eğer fiyat yukarı kırar ise bundan sonra ikinci direncimiz Gfibo ara direnç olarak otuz bir yetmiş direncini hatta bölgesini takip etmek şart diyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi ikinci istek hissemize devam edelim buradan. O da neymiş? Kordsa. Kordsa isteği gelmiş. Ee, aynı şekilde hemen H G V Trade lazerimizi grafiğimizin üzerine atalım. Ee, burada şu an güçsüz konumda ve e, kafasını aşağı doğru çevirmiş. Fiyatımız da lazerin altında. E, bunu göz önünde bulundurmak şart. Şimdi lazeri kaldırıyorum ve e, uzun vadeyi açıyorum hemen. Evet, karşımıza yine Ghost Fibo ana direnç. Hatta şöyle yapayım, fiyatı gözüksün. yirmi üç otuz üç bölgesi Ghost Fibo ana direnç bölgesi çıktı. E, fiyatımız şu an yirmi üç sıfır sekiz, hemen altında. Zaten burayı her zaman bir bölge olarak alın diyoruz. Milimetrik olarak almayın. Şimdi burada arkadaşlar ilk önce bakacağımız şey kesinlikle yirmi üç otuz üç bölgesinin altında mı kalıcı olacak, üstünde mi kalıcı olacak? İlk dikkat edilecek şey kesinlikle bu bölge. Şimdi ihtimalleri konuşalım. Ne yapıyorduk? Hemen orta vadeyi de ekliyoruz. Daha yakından görmek için şöyle büyütüyorum rakamları. Daha rahat konuşalım. Şimdi şu an fiyat zaten yirmi üç otuz üçün altında gözüküyor. Burada bir kalıcılık altında mı üstünde mi bunu kesinlikle dikkat edin. Bu rakamı unutmayın. Altında kalır ise diyelim ve başlayalım. İlk gelecek destek Gfibo ara destek yirmi iki doksan olacaktır. Buna dikkat edelim. Burayı da aşağı kırarsa Gfibo ara destek yirmi iki altmış üç var. Aşağı kırar ise burası e, önemli bir destek arkadaşlar. Çünkü bunu aşağı kırması takdirde burada dikkatli olunması şart. Çünkü gözünü ana destek Gfibo ana destek yirmi bir elliye dikebilir. Büyük marj var. Dikkatli olmakta fayda var. E diyelim tamam. Bunun altında kalıcı olmadı. Ne yaptı? Üstüne çıktı diyelim. Üstüne çıktı. Burada kalıcı oldu. Bu çıkmada nasıl olmalı arkadaşlar? Bunu hemen size her zaman söylüyorum. Uzun barlarla geçilmesin diye. Niye? Hemen geçmişe dönelim. Geçmiş uzun barla ne olmuş? Geri gelmiş. Aynı şekilde, hızlı bir şekilde.
Yani buna e, mutlaka dikkat edin. Sağlıklı bir çıkış için burayı sindirerek geçmesi daha sağlıklı diyoruz. yirmi üç otuz üçün üstünde kalıcı oldu. Ne yapacağız? Nereye bakacağız? Gfibo ana direnç yirmi üç yetmiş üç bölgesine ilk olarak. Burayı da yukarı kırar ise yirmi dört sıfır dört bizim karşımıza ikinci direnç olarak çıkacaktır arkadaşlar. E, şimdilik bu kadar. E, isteklerinizi, yorumlarınızı, sorularınızı lütfen belirtin. Bu videolar sizin istekleriniz doğrultusunda çekiliyor ve şekilleniyor. Size yardım, yardımcı olması, fikir vermesi açısından. E, bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.